Belediye Başkanı Yaşar Bahçeci'nin seçim projelerinden biri olan Cacabey Meydanı çevre düzenlemesinin ihalesi bugün gerçekleştirildi. Belediye Meclisi toplantı salonunda Belediye Başkan Yardımcısı Yaşar Sulu Başkanlığında yapılan ihaleye 4 firma teklif verdi. Yaklaşık maliyeti 5 milyon 971 bin 167 lira 23 kuruş olan ihaleye Erkler Mühendislik ve SHM Mimarlık olarak girişimcilik 4 milyon 838 bin lira, İHT Mühendislik 4 milyon 374 bin 999 lira, Asım Dereçiçek 4 milyon 100 bin lira, TS Yüce İnşaat 3 milyon 783 bin lira teklif sundu. Açık ihale usulüyle yapılan ihalenin sonucu önümüzdeki günlerde açıklanacaktır.
1, 2, 3 ve 4 nolu dosyanın tamamında belgelerin tamam olduğu, teklif mektuplarının örneğe uygun olduğu, geçici teminatların usulüne uygun olduğu tespit edilmiştir. Şimdi sırasıyla alınış sırasına göre firmaların vermiş olduğu teklif fiyatlarını açıklıyorum. Bir nolu Erkler Mühendislik SHM Mimarlık Ortak Girişimi 4.838.000 TL. 2 nolu İHT Mühendislik 4.374.999 TL. 3 nolu dosya sahibi firma Asım Dereçiçek İnşaat Mühendis Müteahhitlik Firması 4.100.000 TL. Dördüncü sıradaki TS Yüce İnşaat ve Mehmet Zeki Alkaya ortak girişimi 3.783.000 TL teklif vermişlerdir. Teklifler komisyonumuzca değerlendirmek üzere oturumu kapatıyoruz.